Aa, çevirme var. Müdür kıyafet kontrolü yapıyor. Şimdi beni favorilerime takacak yine. Geçen de tutturdu kısalt diye.
Benim de hırkaya takar, dün laf etti. İlla okul hırkası olacakmış. Takmış işte. Kesin şekil şükül yapacak beni görünce.
Lan tam diyorum okula gideyim, okuyayım, hevesleniyorum. Bir şey oluyor, hevesimi kırıyorlar ya.
Uzatma da ne yapacağız onu söyle.
Asalım oğlum okulu. Bu şimdi almaz bizi. Ne dersin?
Tamam, bana uyar.
Aa, Kadir abinin antrenmanı vardı bugün. Oraya gideriz. Oradan da artık kafamıza göre.
Olur valla.
Hadi o zaman şöyle köşeden gidelim de.
Selam.
Aa, selam.
Nereye?
Müdür kıyafet kontrolü yapıyor. Biz de kaçalım dedik, sıkıntı çıkmasın.
Yapma ya. Geçen gün beni de azarladı. Neymiş spor ayakkabı olmazmış.
Bence sen de az bugün. Yani boşuna girdin.
Ya madem siz de kırıyorsunuz okulu, ben de sizinle takılsam olur mu?
Olur. Değil mi Şükran?
Evet evet, güzel olur.
Güzel o zaman, tamam. Hadi gidelim.
Hadi.
Görünmeden.
Helal!
Ya hafta sonu maçımız var oğlum, sert oynamayın.
Oo, penaltı penaltı. Kadir abi atacak bak.
Hadi Kadir abi.
Hadi abi. Helal abime be. Kadir abim böyle topçu işte, gördün mü?
Gençler ne haber?
Abi coştun gene ya. Neydi o öyle?
Vallahi süperdi.
Ne yapacaksın işimiz?
Abi İpek bizim okuldan. Beraber gelelim dedik bugün.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hayırdır, okulu mu kırdınız? Ne iş bu saatte?
Kafamıza göre takılacağız işte bugün. Bunu almıştık zaten. İyi oldu.
Bak bakayım bana. Ne o, bir sıkıntın var gene? Ali.
Abi bizim ev satıldı ya. 3 aya çıkıyoruz evden.
Ne diyorsun ya?
Öyle vallahi.
Yapma be. Tüh ya.
Oturun oturun siz. Ben bir duş alacağım, üstümü değiştireceğim. Geleyim bir çay içelim konuşuruz, tamam? Hiçbir şey olmaz, hallederiz, merak etmeyin. Bekleyin ama, tamam?
Tamamdır abi.